Doktor Turhan Güldaş geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Kişisel gelişim uzmanı. Çocuklarda kişisel gelişim konumuz.
Evet.
Çok güzel sorularınız var hocam. Hemen onlara geçiyorum. Çocuk eğitiminde doğru yöntemler hangileri?
Evet. Yani şunu şöyle açayım. Ne gibi hatalar yapıyoruz ve nasıl yapmak lazım? Bir kere her şeyden önce bayanlara anlayacakları bir örnekle başlamak istiyorum. Çok basit. Şimdi hepiniz evde çiçek yetiştiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşte çiçeği yerleştiriyorsunuz, suluyorsunuz, gübre veriyorsunuz, seviyorsunuz. Sevgi verdikçe, konuştukça, ilgi gösterdikçe o çiçekler azıyor. Değil mi efendim?
Evet.
Çocuklara da aynı yöntemi uygulamak lazım. Bakın en baştan direkt girdim. Yani çocuklarla nasıl çiçeklerle ilgileniyorsunuz?
En basit şekliyle anlatıyorum diyorsunuz.
Evet, ilk baştan başladım.
Evet, evet.
Yani orada gösterdiğiniz ilgi, sevgi nasıl o çiçeği böyle azdırıyorsa, yemyeşil, çok güzel bir hale getiriyorsa çocuklar da böyledir. Bakın her şeyin başı sevgi çocuklarda.
Evet.
Seveceğiz, maksimum limitsiz sevgi. Yani bazen insanlar şunu soruyor. Acaba çok sevgimi gösterirsem çocuk şımarır mı? Bakın saygı başka. Mesafe koymakla saygı kazanılmaz. Siz o insana, bir insan o. Yani çocuk küçük diye o bir birey olduğunu unutmayalım. O bir birey.
Evet. Son zamanlarda en önemsenen şey çocuğun bir birey olarak kabul edilmesi.
Evet. Çok önemli.
Çok çok önemli. Genç anneler, yeni jenerasyon anneler gerçekten bunu çok güzel uyguluyorlar.
Aynen öyle.
Evet hocam.
Çünkü insanlar kendilerini geliştiriyorlar Derya Hanım. Yani nesiller değiştikçe anneler de kendilerini geliştiriyorlar.
Tabii ki.
Zaten şunu derler hep. Eğer iyi bir çocuk yetiştirmek istiyorsan önce kendini yetiştir. Ebeveynlere diyorlar. Yani önce kendinizi yetiştirin. Çünkü anne babayı çocuk örnek alır. Kopyalar. Yani anne baba akıllıysa, dürüst ise, sözünde duruyorsa, yalan atmıyorsa, kötü alışkanlıkları yoksa çocuk onları takip eder. Onları kopyalar. Yani eğer çocuğunuzdan memnun değilseniz aynaya bakın, kendinizde göreceksiniz hatayı. Yani çocuklar bizim yansımamızdır. Bizim aynada yansımamızdır. Çocuk eğitiminde benim vereceğim en güzel örneklerden bir tane daha. Bakın çiçekleri verdik. Şöyle bir atasözü var, Çin atasözü. Diyor ki balık verme, balık tutmayı öğret. Bakın rahata alıştırmayın.
Bu hepimiz için geçerli hocam.
Bravo. Zaten aslında bütün insan ilişkilerinde öyledir.
Bence biri sizden borç istediği zaman borç vermek değil de eğer o bir iş içinse desteklemek olmalı diye düşünüyorum. Yani çünkü o gün verdiğiniz para biter. Çocukla da aynı şekilde. Siz eğer ona her şeyi siz yaparsanız, mesela ders çalışıyor değil mi? Siz ödevini onun yerine yaparsanız o zaman siz ona balık vermiş olursunuz. Ama siz ona o ödevi nasıl yapacağını anlatırsanız, yolu gösterirseniz, gerekirse bir ablasından destek alırsanız, bir öğretmen tutarsanız, değil mi efendim?
Evet.
Dolayısıyla o çocuk balık tutmayı öğrenecek. Nasıl ders çalışması gerektiğini öğrenecek. Yani hayatta hep böyle her şeyi vermek çocuklara iyi bir şey değil.
Altın kafeste çocuk yetiştirmek ne demek?
Evet. Yani o da benim sloganım. <laughs> Şimdi yani çok böyle pamuklara sarmalayarak çocuk yetiştiriyoruz. Çok böyle fanuslarda yetiştiriyoruz. Yani bu bir hata. Çok fazla üstüne titizlenmek iyi bir şey değil. Fazla bir şeye üstüne düşerseniz ters etki yapar. Çocuklarda da öyledir. Şimdi şunu açayım. Mesela akvaryumda balığınız var. O balığı siz okyanusa koyarsanız birkaç dakikada ölür. Çünkü o ortama hazır değil o balık. O akvaryumda yetişmeye alışmış. O ortama göre. Siz bir çocuğu evde böyle fanusun içinde yetiştirirseniz gerçek hayatta o çocuk uyum sağlayamaz. Boşlukta kalır, asosyal olur, sorunlar yaşar.